Ya masa örtüsü için çok özür dilerim. Ben sakarlığımla meşhurumdur da.
Neyse oldu artık, ziyanı yok.
Gülme bir de, aferin size.
Bir de sen üstümüze gelme ne olur abla.
Ya gözaltına alınsaydınız? Vallahi annemin yüreğine inerdi.
Neyse yeteri kadar korkmuşlar zaten Yasemin. Bir daha dikkatli olurlar.
Bir dahası falan olmayacak, tamam mı? Tamam mı Işık?
Tamam abla.
Eyvah, ben çok geç kaldım. Bu gece Ayla ablalara gidecektik. Zaten içimden gitmek hiç gelmiyor. Şimdi ne yapacağım?
E gitme o zaman.
Sonra anneme dert anlatmam lazım.
Anlatırsın. İstemediğin bir yere gitmekten iyidir.
Üf, o zaman eve gideyim bari. Telefon falan ederlerse evde olmam gerekir.
Dur bakalım, ortalık güvenli mi bilmiyoruz ki.
Biz bırakırız Necdet abi. Bu arada herkese çok teşekkürler. Hepiniz rollerinizi mükemmel oynadınız.
Canım ya.
Gerçekten film sahnesi gibi oldu.
Sen de bazı şeyleri öğrenmişsindir umarım.
Evet anladım. Benden garson falan olmaz.
Hmm.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Güle güle çocuklar.
İyi
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kostümü çok yakışmıştı sana.
Ya evet, şapka nasıldı? <laughs> Allah'tan fark etmediler.
Alo.
Çok mu korktun sen?
Necdet.
Evet, Abla, çok korktum.
Nezahat abla seni istiyor.
Malum sebepler işte Melahat'cığım. Biliyorsun herkesin durumu. Bir araya toplanıp gelemedik işte.
Olsun, zararı yok. Ama her zaman bekliyoruz.
Sevim ve Defne'nin gecikmesinden dolayı özür dileriz Melahat'cığım. Buraya ailecek gelmek istedik ama son zamanlarda herkesi bir araya toplamak zorlaştı.
Ziyanı yok Selma Hanım. Başka sefere inşallah.
Efendim, sizi sebebi ziyaretimiz malumunuzdur. Mahdum Bey'le hanımefendi kızımızın izdivaç kararları. Ben böyle konuşmaları pek beceremem. <laughs> Neyse ki tek oğlum var.
Vallahi tam tersi, çok güzel konuştunuz Şevket abi. Allah kısmet eder de günün birinde evlenirsem sizden yardım isteyeceğim. <laughs>
Ben hemen toparlayayım Melahat Hanım. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Ayla'yı oğlumuz Ahmet'e istiyoruz.
Verdim gitti de yenge, verdim gitti de.
Kamil, müsaade etsen de konuşabilsek.
Pardon yenge. Kusura bakmayın, ben de pek heyecanlıyım bu gece. Ne de olsa bir tanecik yeğenim var. <laughs>
Kamil sonunda doğru bir laf etti. Evet, benim de bir tanecik kızım var. E onun saadeti her şeyden mühim. Ve mutlu görünüyor. E o halde artık bize laf düşmez. Verdim gitti.
Oh! <laughs> Oh be.
Kamil. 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 Kapıya bakar mısın?
Bakarım bakarım.
Efendim <laughs> biliyorsunuz bizim Selma Ayla'yı çok sever. Kendi kızı gibi.
Töreni kaçırdınız Sevim Hanım.
Çok çok özür dilerim. Beklenmedik bir şey oldu da.
Buyurun Sevim Hanım.
Teşekkür ederim. Taksim'deki miting olaylarla nihayete erdi. Bir sürü talebe gözaltına alınmış. Biz de Taksim Meydanı'na gitmek mecburiyetinde kaldık.
Bizimkiler de gittiler mi acaba?
Ben önce eve uğradım, Defne yoktu. Ama sizinle buraya geldi sandım.
Ah Defne ah.
Anne telaşlanma, ters bir şey olsa duyardık.
Melahat, biz müsaadenizi rica edelim.
Rica ederim.
Kusura bakmayın.
Güle güle.
Hayırlı olsun efendim.
İyi akşamlar.
güle güle.
Kusura bakmayın Melahat Hanım.
Güle güle.
Kusura bakmayın.
Güle güle.
İyi akşamlar.
Bana haber verir misin? Merak ederim şimdi.
Tabii veririm, merak etme. İyi akşamlar.
Güle güle.
Keriman Hanım'la görüşmeye başlamış. Bugün Kamil söyledi. Nasıl rezil oldum anlatamam.
Nerede kalacağını söyledi mi abla?
Hayır.
Belki telefon edip haber verir bize.
Hiç zannetmiyorum. Çok kızgındı. Sanki bütün bunları yapan benim.
O sana epeydir kızgındı zaten anneciğim.
Kızgınlığının karşılığı bu mu?
Tabii ki hayır.
Tamam tamam, biz yarın buluruz onu. Bir otele gitmiştir herhalde.
Belki de o kadının evine gitmiştir.
Eniştem öyle şey yapmaz. Çok gururludur. Onu tanımıyor musun abla? Tamam, yaptığı hoş bir şey değil. Ama hakkını da yemeyelim adamın.
Hah, burada burada gelmiş. Ah Defne.
Mitinge gittiğini niçin söylemedin Defne?
Müsaade etmeyeceğini bildiğim için anne.
Bak sen. Kızının dediğini işittin mi Şevket?
Biraz saygılı ol Defne. Annenle biz senin için telaşlandık, ziyareti yarıda kesip eve koştuk.
Annem benim cici kızlar gibi evde oturmamı istiyor. Dışarıda neler olup bittiğinin farkında değil. Hayat senin gençliğindeki gibi değil anne. Ben de senin genç halin değilim. Farklı biriyim. Hep senin doğruların. Ya benimkiler? Onların bir önemi yok mu?
Eylül ayında Lozan'a gidiyorsun. Tahsiline abinin okulunda devam edeceksin.
Hayır.
Bakalım hangimizin dediği olacak.
Tamam. Bu mevzuyu yarın tekrar konuşuruz. Şimdi mühim kararlar vermenin sırası değil.
Herkes önce biraz sakinleşsin sonra düşünürüz. Hadi canım. Hadi.
Asla, asla Lozan'a gitmeyeceğim. Annemi karşıma alma pahasına da olsa Lozan'a gitmeyeceğim. Haberiniz olsun.
Tamam canım, tamam.
Annemle bunu daha sonra konuşmanı tavsiye ederim.
Bence de. Biraz sinirlerinin geçmesini bekle ha?
Aileye haber vermem gerekiyor.
Uf, bir de aile çıktı başımıza. Ona niye haber veriyor şimdi?
Şşş. Çünkü o da merak etti. Artık bu duruma alışsan iyi olacak. Çünkü kız alışverişi bu gece bitti.
Alo. Defne evde. Merak edecek bir şey yok.
Lozan'a mı gitsem acaba?
Tamam. Tamam, iyi geceler.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.